Sevgili İkizler Burçları, hepinize güzel bir çarşamba günü diliyorum. Çarşamba Merkür'ün günü ve bir çarşambadan bir çarşambaya İkizler Burçları'nın yorumlarını yapıyorum. Çünkü İkizler Burcu Merkür'ün denetimi altında. Biz ona Yıldıznamede Utarit diyoruz arkadaşlar. Çarşamba günleri bir başka burcun daha yorumunu yapıyorum. O da Başak Burçları. Sizin videonuzdan sonra Başak Burçlarını çekeceğim arkadaşlar. Bir çarşambadan bir çarşambaya Merkür gününde bekleyin yıldıznamenizi İkizler Burcu. Bismillahirrahmanirrahim. Kallallahu Teala velev şiane külle nefsin hüdaha. Caferi Sadık buyurur ki, ey fal sahibi, bu fal ki sana geldi, sen kaygılara kapılmışsın. Ama yine tez kurtulacaksın. Bu niyetine sabretmelisin. Eğer sabretmezsen pişman olursun. Bu niyetini terk et, kaygılarından kurtul ve hayra döner inşallah bundan sonra olup bitenler diyor sevgili İkizler Burçlarına. İkizler Burcu, bir dargın bir barışık olan ilişkinle ilgili önemli bir kararlar alacaksın. Adını koymadığın hafif bir depresyon geçirdiğini görüyorum ve kesinlikle bu depresyonu geçirmek için bazı adımlar atacağını söyleyebilirim sevgili dostlarım. Şimdi bazı açmazların var ve sırrını kimseye söyleyemedin. Bazı dertlerin olduğunu görüyorum İkizler Burcu. Aslında İkizler Burcu sosyal bir yanı vardır, sosyal yönü güçlüdür ama böyle bu aralar bir sır mı saklıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Yani iki arada bir derede kaldığınız bir konu var dostlarım. Şimdi bazı İkizler Burcu emeklerim heder oldu diyebilir sevgili arkadaşlarım. Ne yaptım, ne ettim diyebilir. Dengesiz çok arkadaş var etrafınızda. Onlara karşı uyanık olun. Bir dediği bir dediğini tutmayan, dengeleri şaşırmış ve aslında verimli gibi gözüken ama sizi oldukça yoran arkadaşlarınız var. Evli İkizler Burçlarında barışmalar görüyorum. İki haftadır süren sürtüşmelerin sonu gelmiş gözüküyor. İki haftadır bayağı bir resleşme vardı evlilikte ya da işte diyelim evliliği sonlandırmak istiyorsun, bir türlü kopamıyordun. Bir satürnyen durum vardı. Bunu kurtarıyorsun Allah'ın izniyle. Ee, ve aynı zamanda beklediğin telefon haberlerini aldığını görüyorum. Bir şeyler dediğim gibi sır, sır perdesiyle örtülmüş.
Ay büyürken bazı girişimlerde bulunmuşsun yirmi gün kadar önce. Şu anda ay küçülme fazında olduğu için girişimlerin yarım kalmış. Fakat Cuma günü oluşacak yeni aydan itibaren cuma, cumartesi, pazar planlarını yapacaksın. Pazartesi, salı harekete geçtiğini, başarılı olduğunu görüyorum. Çok yorgun gözüküyorsun. Aynı zamanda biraz içe kapanılık olmuş sevgili dostlarım. Bunu dert etme, sadece zihninin çok düşünmesinden ve biraz da zihin yorgunluğundan oluyor bu. Yani bir depresyon falan değil. Biraz yorulmuşsun, dinlenmeye ihtiyacın var. Merak etme, gerisi çok iyi gelecek. Kendini sıkma, daraltma. Uzaklarda beklediğin haberler geliyor hayırlısıyla. Uzaklardan beklenen haberin gelmesiyle beraber iki ayrı yola gideceksin. İsminde R harfi, S harfi, A harfi olanlara mutluluk ve iyi girişimler olacağını gösteriyor arkadaşlar. Çok güzel girişimlere sahne olacak hayatınız. Eve gelen misafir olabilir, siz bir yerlere gidebilirsiniz. Sosyal hayatınızda çok aktivasyon görüyorum. Yalnız uykusuzluk problemine çok dikkat edin. Uykusuzluk sizi çok yıpratmış gözüküyor ve İngiltere ile ilgili ya da deniz aşırı bir yerle ilgili bir haber alabilirsiniz arkadaşlar. İngiltere gibi bir yer. Buralardan Koç ve ikizlerin denetiminde olan bir yer. Mutlaka orası İngiltere, İrlanda, o bölge. O bölgeden haber alabilirsiniz. O bölgede olan dostlarınız olabilir. Oraya gitme girişimleriniz olabilir. Çok hayırlı olacak. Bu ay oralara gitme fırsatı bulacaksınız. Ağız sorunlarına dikkat edin ikizler burçları. Ağız ve diş sorunlarına dikkat ediniz diyorum. Karma karışık bir işi çözme fırsatı buluyorsunuz hayırlısıyla. Yalnız şu çene ve boğaz bölgesinde bir tıkanıklık var. Söylemek isteyip de söyleyemediğiniz olaylar sizin gündeminizi meşgul ediyor. Söyleyin, hiç korkmayın ikizler burçları. Birisiyle tartıştınız mı, nasıl oldu? Bir hülya aleminden kurtulup gerçeklerle yüzleşeceksiniz. Bu da çok iyi olur. Uzun süredir rüya aleminde geziyordun. Hülya, hayal alemi, hül-, hülya alemi nedir? Hayal dünyasında geziyordun. Birileri sana gerçeği öğretti. Gerçek bu dedi, yüzleş bu gerçekte dedi. Yüzleşmen çok iyi olacak. Bence yüzleş sevgili ikizler burcu. Ve aynı zamanda kutsal olandan, Rahman'dan gelen işaretlere dikkat et. Şimdi dengesiz ikizler burcu hanımları ya da beyleri, dengesiz partnerler sizi yo- çok yormuş gözüküyor. Dengesiz partnerlerin yorgunluğunu üzerinizden dostlarla beraber atacaksınız. Bazı arkadaş ve dost çevresi diyor ki bu kadar seni üzdüğü yeter. Bundan sonra yoluna Yalnız devam et. Doğru insan gelinceye kadar devam et. Bence dostlarınızı dinleyin. Sizi bu kadar süredir üzdükleri yetiyor. Ben çok fazla sürmeyecek, doğru insan doğru yerde, doğru zamanda olacak diyorum. Bunu da kesinlikle yakın zamanda deneyimleyeceksin sevgili İkizler Burcu. Büyü, maji ya da negatif enerji gibi bir şey var. Bunu daha önce çözdürmüşsün. Yahut işte yıkanmış olabilirsin tuzlu suyla. Rüyalarda şifalanmış olabilirsin. Bu aralar yine güneşin ateş burcuna girmesiyle büyüde bir alevlenme olmuş hafiften. Kısa bir yola gideceksin. Burada mutlaka sana yardımcı olacak bir medyum olabilir. Bir şifacı olabilir. Ondan şifa alacaksın. Üzerindeki büyü, kara büyü, negatif enerjinin gittiğini görüyorum sevgili dostum. Evet. Evinle ilgili bazı tadilatlar olabilir. Evinle ilgili bazı böyle eşya alma gibi, ev dizaynı gibi konularda çok iyi olaylar meydana gelecek. Evinde bereketi göreceksin. Şöyle bir fırsat eline geçiyor. Bu fırsatı iyi değerlendirmeni istiyorum sevgili İkizler Burcu. Bu haftaki uğurlu sayın sekiz olacak ve sekiz sana telepatik anlamda güç kazandıracak. sekiz doğurganlığın sayısıdır. Hamile kalmak isteyen İkizler Burçları bu haftadan itibaren hamilelik olabilir ya da telepatik işaretler var. Telepatik yönden, yönden iletişim kurabilirsin. Adım attığın şeylere çok dikkat et. Adım attığın insanlara, beraber aynı yola çıktığın insanlara dikkat et. Ayağını kaydırabilirler. Basamak basamak ilerlemek istiyorsan iki yüzlüleri hayatından çıkartman lazım. Beterin beteri var dediğim gibi. Dikkat edin arkadaşlar. Yani daha önce şikayet ettiğiniz insanlardan çok daha fazla şikayet edebileceğiniz karaktersiz insanlar var etrafınızda. Bunları yok etmenizde büyük fayda görüyorum. Zaten siz biliyorsunuz onların kim olduklarını, hissiyatınızla biliyorsunuz ve iki yüzlülükleriyle biliyorsunuz dostlarım. Denizi olan bir şehir olabilir. Su kenarında olan bir yer olabilir. Bir anda oraya seyahat edebilirsin, bir anda taşınabilirsin ve masa başında bir evrak işin var. Onda biraz aksamalar olabilir bu hafta. Önümüzdeki haftalara bırakırsan daha kolay o evrak işleri çözülecek sevgili dostum. Şimdi otuz Mart günü ile başlayan otuz Mart beş Nisan arasındaki arkadaşlar yıldıznamelerinizi veriyorum. otuz Mart beş Nisan arasında çekmeniz gereken zikri de veriyorum. Ya Kuddüs zikri videonun altına yazacağım arkadaşlar. Tekrar sayısı yüz yetmiştir. Anlamı hatadan, gafletten, her türlü eksiklik ve ayıplardan münezzeh olan. Zikir adedi yüz yetmiş. <laughs> Niyetiniz şu olacak arkadaşlar. Allah'ım maddi ve manevi anlamda yükselmek istiyorum. Ve kalp temizliği için, iman nuruyla dolmam için bana bütün nuranileri gönder ve melekleri yardımıma gönder. Teşekkür ediyorum. Ya Kuddüs demek arkadaşlar, Kuddüs kutsal olandır. Ruhsal alemden gelen destek anlamındadır. Cuma suresinde geçiyormuş. Göklerde ve yerde olanların tümü Melik, Kudüs, Kuddüs özür dilerim, Aziz, hakim olan Allah'ı tesbih eder diyor Cuma birinci ayette. İnşallah önümüzdeki bir ayın birindeki Cuma günü, ayın birindeki Cuma günü, özür dilerim anlatım bozukluğuna bak ya. Ayın birinde Cuma günü, yeni ayda hepinizin kutsal olan dilekleri gerçekleşir. İlahi olandan gelen ilham, Rahmani olandan gelen ilham hayatınızı sarar. Bu doğru kararları da yerinde ve doğru şekilde verirsiniz ve hayırlısıyla tüm şerlerden kurtulursunuz. Daha verimli bir hayat için geleceğinizi oluşturursunuz. Gelecek henüz yaratılmadı. Onu biz yaratacağız. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bana ulaşmak isterseniz sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı WhatsApp numaram. Bana yazın arkadaşlar. Yıldızname baktırmak isteyenler. Ayrıca yorum kısmına da bir emoji bekliyorum. Daha çok keşfete düşmek için. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın efendim.